Merhaba sevgili dinleyenler, Ekonomi Günlüğü T R T Ankara Radyosu stüdyolarından canlı olarak başladı. Programı hazırlayan Falih Akıcı, teknik yapımda Soner Yiğit, mikrofonda ben Zafer Elgin. Yaklaşık yirmi beş dakika boyunca birlikteyiz ekonomi gündeminden başlıklarla. Birazdan Doktor Cahit Sönmez'le bu son jeopolitik e, risklerin, son gelişmelerin küresel ekonomiyi nasıl etkileyeceğini ve özellikle yatırımcıların nasıl bir tavır sergilediğini, sergilemesi gerektiğini konuşacağız ama öncesinde bir kongreyi konuşalım. Kalite Kongresi'ni Türkiye Kalite Derneği'nce düzenleniyor. Türkiye Kalite Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Yılmaz Bayraktar'la konuşacağız. Yılmaz Bey merhaba.
Ee, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, iyi yayınlar. Ee, bütün dinleyicilerimize sevgilerimi, saygılarımı Kalder ve ailesi adına e, gönderiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ee, kongre gelenekselleşti artık. Kaçıncısı yapılıyor bu yıl ve bu yılki ana tema ne?
Şimdi bu yılki otuz ikinci e, kongremizi yapıyoruz. Zaten Kalder otuz üç yıllık bir e, dernek. otuz iki yıldır kesintisiz olarak kongrelerimizi yapıyoruz. Tabii ki özelliği ve güzelliği Türkiye'nin en yönetim alanında, yönetim bilimi alanındaki en kapsamlı, en geniş katılımlı ve en özgün geleceğe dair konuları işleyen kongresini yapmaktan gurur duyuyoruz. Bu sene yüzüncü yıl olduğu için Cumhuriyetimizin özel bir temayla karşınızda olacağız izleyicilerimizin. Su gibi temamız, su gibi geçti bir yüzyıl, su gibi akacak ikinci bir yüzyıl işlemek adına iki günlük kongremizde birinci gün e, Cumhuriyet'in yüzyılını, e, geçmişimizi biraz tartışacağız, sorgulayacağız, gurur duyacağız, üzüleceğiz. İkinci gün geleceğe nasıl bakmamız gerektiğini tabii ki uzman e, konularla, uzman konuşmacılarla değerlendiriyor olacağız. E, kongremizi bu yıl e, Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde yirmi bir yirmi iki Kasım tarihlerinde yapıyor olacağız. Geçen sene ilk defa İstanbul dışında e, Büyükşehir Belediyesi Kocaeli ve Kocaeli Sanayi Odası'nın destekleriyle ilk defa İstanbul dışında yapmıştık. Kendilerine buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Ama bu yıl biraz daha geniş katılım olabilmesi açısından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin salonlarını bize vermesi e, nezaketiyle bu sene İstanbul e, Lütfi Kırdar e, Kongre ve Sergi Sarayı'nda yapıyor olacağız.
Evet, başlıca konuları da bize e, aktarabilir misiniz? Oturumlarda ele alınacak konuları.
Tabii ki Zafer Bey, şöyle şimdi bizim bir kongre komitemiz var. Biz e, bu kongreleri hazırlarken e, üç dört ay e, kesintisiz uzman arkadaşlarımızla, bize destek veren e, gönüllü kuruluşlarla çalışıyoruz. Ama temelde biz e, hiçbir kongremizde bugünü tartışmıyoruz. Bu yılı da tartışmıyoruz. Hep Türkiye'nin önümüzdeki beş yılını, on yılını etkileyecek konuları, o konular daha e, gündemimize düşmeden e, irdeliyoruz, tartışıyoruz. Biz yani adına yeni normal dediğimiz kongre temamızı iki bin on altı yılında işledik. Yani oradan bir pay biçim biz yeni normale ondan beş sene sonra e, neredeyse geldik. Salgınla beraber ve diğer sosyal siyasal değişimlerle. Bu kongre komitemiz e, daha çok e, bu sene yüzüncü yıl olması nedeniyle biraz farklılaştık ama e, genelde e, Dünya Enerji Ajansı, e, Davos ve diğer e, e, yerlerdeki konuları, öne çıkan gelişmeleri, dünyanın önde gelen düşünürlerinin fikirlerinin yayınlandığı organları takip ediyor ve geleceğe dair konular seçiyoruz. Ama bu sene Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olduğu için biraz onu kenara aldık. Ee, daha çok biz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına nasıl geldik? Bu Cumhuriyet nasıl kuruldu? Ee, konu başlıklarını birazdan e, söyleyeceğim. Bunlar Türkiye'nin yüzyıldaki ekonomisi. Bir tanesi yüzyılda Türkiye'nin toplumu. on üç milyondan seksen beş milyona ulaşırken biz e, neleri atlattık? Coğrafyamız nasıldı, nasıl değişti? Bu coğrafyayı nasıl koruyacağız? Ve dünden bugüne Cumhuriyet Kadını bizim birinci gündeki ana başlıklarımız. Bunun ikinci gününde e, yine önümüzdeki yüzyıla girerken nasıl bir ekonomiyi, nasıl bir toplumu, nasıl bir coğrafyayı ve Cumhuriyet gençliğini eğitimle beraber e, yarın nasıl e, yöneteceğimizi e, irdeleyeceğiz. Bunu yaparken e, enerjimizi yükseltmek adına e, bazı isimler belli. İsim belli olan konuşmacılarımızı zamanımız varsa aktarırım ama e,
Lütfen onun öze- özellikle nasıl bir ekonomi ve nasıl bir toplum, yani diğerlerini de merak ediyorum elbette ama bu, bu iki oturumun konuşmacılarını merak ediyorum.
evet. Tabii şimdi bizim e, açılışta e, Suna Yakın e, kendi anlatımı ve diliyle e, Cumhuriyet'in bilinen bilinmeyen e, kuruluş hikayelerini, günümüze kadar olan e, yönlerini, onları bize e, böyle bir solukta bir heyecanla e, bize anlatacak. Tabii ki bu açılışta e, açılış konuşmalarımız var. Onlara girmiyorum ama e, çok özel bir e, arada müzik dinletilerimizin e, olacağını söylemeliyim. İlk oturumumuz e, biz e, yani finansla başlıyoruz. Yani Cumhuriyet'in yüz yılında ekonomik olarak biz e, neler yaptık? Burada e, tanıyacaksınız e, Profesör Doktor Kamil Yılmaz.
Hı hı.
E, on milyardan e, bin milyara Sayılarla, büyüklerle bir akademisyen e, Türkiye'nin ekonomisinin gelişim hikayesini e, baştan sona anlatacak. Çünkü kurgumuzda hep böyle bir sayılar koyuyoruz, bir olaylar koyuyoruz, bir de kişiler koyuyoruz. Yani sayılarla verilerimizi paylaşıyoruz. Bunlar tabii ki akademik olarak büyüklükleri e, daha kolay anlamamızı sağlıyor. Ama bir taraftan da olaylar var. Arada bir böyle e, bizi yükselten veya bizi e, düşüren e, ve tabii ki kişiler var. Bu kişiler sosyal, siyasal figürler olabilir, sanatçılar olabilir, hayatımıza yön veren insanlar olabiliyor. Dolayısıyla e, Profesör Doktor Sayın Kamil Yılmaz e, bizim ilk gün e, açılışta konuşmacımız olacak ve daha çok bu sayıları, Cumhuriyet'in e, değerlerini rakamlarla anlatıyor olacak. Ardından e, yine e, bu ekonomiyi e, Sayın Hakan Güldağ, e, bizim doğrularımızı hangi olaylar değiştirdi, feodal devletten hissedar ve paydaş kapitalizmi dönemine dünya geçerken Türkiye buna nasıl geçti ya da Avrupa e, değerlerine, ortak pazara, bunlara katılmamızın hikayesi nasıl oldu, bunların etkileri bize nasıl oldu? İçinde gümrük birliği var, işte para piyasalarının dışa açılımı var, e, hisse senetleri var, her şey var. Yani bugüne geldiğimizde Hakan Güldağ'la da daha çok e, bugünü şekillendiren, bizi bugüne getiren e, olayları e, bir şekilde değerlendirecek. Kendisi de biliyorsunuz e, Ekonomi Gazetesi Yönetim Kurulu e, Başkanı.
Ha, onu, onu söyleyecektim bilmeyen dinleyicilerimiz için. Ee, bir gazetecidir, Ekonomi Gazetesi'nin genel yayın yönetmenidir.
Evet.
Buyurunuz. Buyurun lütfen, devam edin.
Evet, şimdi bu e, oturumdan sonra e, tabii ki e, teknik olarak bir aradan sonra bizim e, ikinci büyük şeyimiz, e, oturumumuz nasıl bir coğrafya? Tabii bu başlığı koyarken biz tabii bu başlığın altına birçok konuyu işliyoruz. Birçoğumuzun aklına şu an belki coğrafyamız yine değişecek. on sene, yirmi sene evvel Irak, Suriye e, biraz değişti. Şimdi İsrail, e, Gazze şeridi, savaş, Lübnan, Beyrut, e, Mısır, artık nereler ne kadar karışacak bilemiyoruz. Ama bu e, tehlikeli coğrafyanın sırf fay hattında değil, aynı zamanda savaş e, yolları üzerinde bulunuyoruz. Bizim burada e, Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi, e, bir akademik e, kişi, yine Profesör Doktor Yılmaz Esmer e, bizimle birlikte olacak. Sosyoekonomik ve kültürel parametreler ışığında Türkiye'nin demografisi nasıl değişti? Şimdi bu demografisinin nasıl değiştiğini e, size bu son yirmi yılın, on yılın demografik değişimiyle bu başlığı koymadık. Yani bu başlığın içerisinde tabii ki on milyon artı e, özellikle Suriyeli, Afganlı girecektir ama bunun öncesinde de Türkiye'nin demografisini değiştiren e, olaylar oldu. Göç oldu, e, göçler oldu, mübadeleler oldu, e, elli altı elli yedi olayları oldu, oldu, oldu yani bir şekilde bizler de e, değiştik. Bulgaristan'dan göç aldık. Demografik yapımız nasıl değişti? Biz bunu bir şekilde Profesör Doktor Yılmaz Esmer'den dinlerken e, devamında e, Sayın Profesör Doktor Nilüfer Narlı, o da Bahçeşehir Üniversitesi Sağlık Toplum ve Önleme Çalışmaları Merkezi kurucusu, direktörü.
Hı hı.
Türkiye'nin bu coğrafyada bu yüzyılda sevinçleri oldu, hüzünleri oldu. Çok ağır bedeller ödediğimiz e, e, olaylar oldu. Bunun içerisinde depremler, seller, yangınlar e, dahil ve tabii ki e, Kıbrıs çıkartmamız, onunla beraber gelişen e, başka olaylar. Yani bizim coğrafyamızda bizi etkileyen olayları Sayın e, Doktor, e, Profesör Doktor Nilüfer Narlı'nın e, dilinden dinleyeceğiz. Burada e, bu akademik e, kişiler e, teşekkür ediyoruz. Bir taraftan sonra olayın sosyal boyutunda yine başka bir gazeteci, köşe yazarımızdan teyit bekliyoruz. Onun için onun ismini açıklamayayım şimdi.
Hı hı.
E, teyit almadım. Yarın falan teyidi gelecek diye düşünüyorum. O da kişiler ve olaylar. Yani biz e, bu akademik bakışla on üç milyondan seksen beş milyona bir sosyoekonomik kültürel değişim geçirdik. Bu değişimle beraber sevinçlerimiz, gururlarımız oldu. Ama bir taraftan da günlük hayatta da başka başka sorunlarımız veya başka başka e, yaşayan günümüzde e, olaylar var. Onları da bir başka e, köşe yazarı, gazeteci e, büyüğümüzden e, dinleyeceğiz.
Evet, e, yani e, geçmişi e, zaten e, anlamak, e, geleceğe daha net bakmayı e, gerektiren bir şeydir. E, siz de buna gerçekten çok değerli bir katkıda bulunuyorsunuz. E, özellikle bu yılki temayla ve bu yılki oturumlarla. E, kolaylıklar diliyoruz Yılmaz Bayraktar size ve çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İkinci günde bunların e, eğitim mutlaka olmak üzere. Çünkü eğitimimizi düzeltmeden biz önümüzü göremiyoruz.
Aa, tam o, evet,
Şu anda bizim tespitlerimiz bu yönde.
onu tamamlayalım.
Bu başlıkların gelecek yüzyılda bize hangi sorumluluklar düşüyor? Birey, kurum ve siyasiler açısından. Yani önümüzde bizim ödevimiz ne olacak ki biz çağdaş uygarlık düzeyine artık ulaşalım demeyelim. Onu aşalım yani. Artık o, o bir yüzyılda da artık ulaşalım demeyelim. Aşalım. Onun için neler yapacağız onları tartışacağız.
Evet, o, o bir hedef olmaktan çıksın artık, değil mi?
Çıksın yani o hedefimiz değil, doğamız olsun, güncelimiz olsun istiyoruz.
Peki, Yılmaz Bayraktar, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, hem kanalınıza hem size e, Kalder'i e, duyurduğunuz için, kongremizi tanıttığınız için ve bize yer verdiğiniz için hepimizi sevgi ve saygıyla Kalder ailesi adına selamlıyorum. Sağ olun.
Sağ olunuz, görüşmek